Uzayı seviyor ama dünyanın kaynaklarını tüketme düşüncesinden nefret ediyorsanız, o zaman asteroit madenciliği hakkında bilgi sahibi olmanız gereken bir gelecek. Asteroit madenciliği dünyamızda devrim yaratabilir. Şunu hayal edin. Altın, platin ve nadir toprak elementleriyle dolu asteroitler işletilmeyi bekliyor. Bu uzay kayaları nesiller boyunca kaynak sağlayabilir ve gezegenimiz üzerindeki yükü azaltabilir. Ama her şey o kadar da kolay değil. Zorluklar arasında astronomik maliyetler, gelişmiş teknoloji ihtiyaçları ve uzayın uçsuz bucaksızlığı yer alıyor. Yine de şirketler milyarlarca dolar yatırım yapıyor ve yüksek riskli, yüksek ödüllü bir geleceği hedefliyorlar. Peki bunun faydaları neler? Dünyanın doğal kaynaklarını korumaktan başka, asteroit madenciliği yeni bir uzay ekonomisini besleyebilir ve yeni iş imkanları ortaya çıkarabilir ve hatta yeni nesil bilim insanlarına ilham verebilir. Bu yüzden gözlerinizi gökyüzünden ayırmayın, çünkü son sınır, sürdürülebilir geleceğimizin anahtarı olabilir. Fırlatmaya hazır mısınız? Beğen butonuna basın ve daha fazla kozmik içerik için çevremizdeki fiziği takip edin.